Arkadaşlar merhaba, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Bugün aklınızdaki kişiyle aranızdaki engel kalkacak mı diye kartlara sormak istiyorum. Bakalım bugünkü enerjide e, aranızda bir iletişim engeli olabilir ya da aranızda engel teşkil eden bir konu, bir durum olabilir arkadaşlar. Bakalım kartların bugün cevabı bize ne olacak? Şimdi ben e, ilk önce soru cevaplarla gideceğim. Bana üç soru sorun. Kartları seçeceğim arkadaşlar. Açılımın sonunda da bu sorularınıza bakalım. Kartların mesajı ne olacak? Birinci soruyu sorun. İkinci soruyu sorun. Odaklanın. Üçüncü soruyu sorun. Açılımın sonunda arkadaşlar e, bakalım kartların cevapları bize ne olacak? Bugün Rumi'yi kullanmak istedim. Rumi'yi e, sizin bu durumda ne yapmanız gerekiyor diye soru soracağım. Onu en son soracağım o yüzden. Şimdi Katina, Klasik Deste ve Osho ile beraber devam edeceğiz arkadaşlar. Ben kartları zaten e, karıştırmıştım. Şimdi beraber yine böyle bir e, üstten karıştıralım. Beraber seçelim arkadaşlar. Kartlarımızda aklımızdaki kişiyle aramızdaki engeller kalkacak mı? Bu ister iletişim engeli olsun, ister kişi engeli olsun, ister konu ya da durum engeli olsun. Bakalım bugün kartların mesajı bize ne olacak arkadaşlar? Tamam. Şimdi yine bakalım. Devam edelim kart seçmeye. Siz de aklınızdaki kişinin akıl ismini aklınızdan geçirin. Bakalım kalbinizden geçirin. Onunla ilgili en doğru bilgileri almak için ilahi sistemden, bakalım ilahi kanaldan niyetlenelim inşallah. Öyle de olsun arkadaşlar. Şimdi bakalım Katina ile de beraber devam edelim. Katina'yı da seçelim. Rumi kartlarını da e, sizin bu durumda nasıl davranmanız gerekiyor diye kartları soracağım arkadaşlar. Bu bir genel açılım. Buradan duyacağınız herhangi bir kelimeyi ya da cümleyi alıp kabul edebilirsiniz. Herkese hitap edemeyebilirim arkadaşlar. Bakalım ihtiyaç olursa tekrar kartlara soracağız. Zamansız zamanı niyet ederek açıyorum arkadaşlar. Bu videoyu ne zaman dinler izlerseniz o zaman için alıp kabul edebilirsiniz. Arkadaşlar aranızda bir yol mesafesi olabilir kişinin ya da sanki bir artık böyle e, uzun bir süredir görüşmüyorsanız ya da aranızda bir iletişimsizlik varsa sanki ayrı ayrı böyle e, siz iki tarafta kendi yoluna gitmiş, kendi yolunu çizmeye çalışıyor, kendi kendine bir şeyleri başarmaya çalışıyor kendi hayatında diyebilirim aslında. Karşı taraf bakın sizden e, her an böyle bir acaba e, o taraftan ne duyacağım, ne bileceğim, sizden sanki şu an engelli olduğunuz için belki iletişim anlamında sizden bir hainlik ya da böyle bir e, nasıl diyeyim, munzurluk bekliyor olabilir. Yani size bu aralar biraz böyle güvenmiyor olabilir bu engelli e, durumda. Ya siz onu engellediniz ya o sizi engelledi ama aslında arkadaşlar iki tarafta kendi e, bu ruhsal yolculuğuna devam ediyor. Bu durumda nasıl bir yol izleyeceğini çok da bilemediği bir dönem geçiriyor. Yani ki aranızda böyle bir engel varsa arkadaşlar, karşınızdaki kişi de size çok güvenmiyor sanıyorum. O yüzden de böyle her an sizden gelecek böyle olumsuz bir haber duyacakmış gibi hissediyor ya da olumsuz bir durum olacak ilişkiyle ilgili diye düşünüyor. Yani bu iletişimsizlik döneminde o da içi içini yediği bir dönem geçiriyor arkadaşlar diyebilirim. Aslında sizin onun sevgisini, sizin ona verdiğiniz değeri yavaş yavaş anlamaya çalışmış. Ne kadar aslında ona lütufta bulunduğunuzu e, anlamaya başlamış. Yani siz ona çok değer verdiyseniz, siz ona çok artık duygularınızı çok açığa vurduysanız arkadaşlar, ama o bunun değerini şimdi şimdi anlamaya başlamış. Çünkü bazen e, derler ya, bir şeyi yapmaktan vazgeçersen karşı taraf için o zaman kişi senin değerini anlar. Yani siz her şeyi yaparsanız ona, her şeyi, bütün fedakarlıkları, bütün sorumlulukları siz ona karşı yaparsanız, belki bu zamana kadar hep siz yaptınız, beni dinleyen taraf yaptı. O yüzden de artık e, şimdi yapmayı kestiyseniz bu iletişimsizlik zamanınızda ya da bu engelli durumlarınızda artık bunun farkına varmaya başlamış. Aslında arkadaşlar adil bir karar vermek istiyor. Mantıkla ilgili bir karar vermek istediği bir dönem geçirmiş kendi zihninde. Ama bakın arkadaşlar, onu da böyle canı yandığı, bu durumlardan çok da hoşnut olmadığı bir zaman dilimi geçiriyor karşı tarafta. Ama terazinin iki yönünde tartıyor. Kendini ve sizi. Yani arada nasıl bir karar vermesi gerektiğini düşünmeye başlamış zihinsel olarak. Ya ben bir mantıklı karar almalıyım. Evet, bana karşımdaki çok değer verdi, çok fedakarlıklar yaptı. Çok fazla beni sevdi ve bunu bana belli etti. Ben artık sanıyorum onun değerini anlamadım. Bu yüzden de bu kadar aramız açıldı ya da bu, bu yüzden bu kadar aramıza mesafe girdi e, diyor olabilir arkadaşlar. Kişi böyle şu aralar evet bir karar verme aşamasına gelmiş zihinsel olarak, e, gelecekle ilgili konuları hangi yöne doğru çekmesiyle ilgili arkadaşlar. Ama bakın her anda böyle sizinle barışmak için bir tetikte bekliyor. Yani e, telefondan ya size böyle bir haber göndermek için ya da sizden gelecek haber için e, tetikte bekliyor. Böyle gözünü açmış sürekli telefonla, ya ben mesaj mı atsam ya da o mesaj acaba ne zaman bana gelecek diye sizden haber beklediği de bir dönem geçiriyor. Barışmak istiyor arkadaşlar. Bakın güneş kartı çıkmış. Güneş tekrardan aslında bütün açılımı değiştirir. Bütün açılımı olumluya çevirir. Bütün konuları diyebilirim.
Ee, burada da bir on dokuz rakamı var arkadaşlar. on dokuzla ilgili bakalım hayatınızda ne olacak? Yani bu ayın on dokuz şimdi geçti ama on bir on dokuz gün sonra olabilir. Yani bir on dokuzla ilgili bir e, konu da geçebilir. Bakın gözü arkada kalmış ama çok da egolu, çok da gururlu. E, artık biraz da kartları bilen arkadaşlar için Katina'da Tagral karakteri çıkmış. Gözü arkada ama egosundan, gururundan, içindeki bu tutkuya rağmen tutkusunu bastırarak e, sizden bir şey bekleyen, o kadar bencil ki bazen o kadar da narsist ki e, hep böyle hep bana gelsin, hep bana gelsin. Yani o hep beklemede, o hep alma enerjisine geçmiş arkadaşlar. O yüzden de belki siz ona bir engel koydunuz, artık yeter dediniz. Yani ya bir düzgün artık bu ilişki gider ya da e, bu konuda artık e, bir karar benimle olumlu ya da olumsuz bir karar verirsiniz diye böyle artık siz de e, o karşı tarafa karşı bir iletişim engeli koymuş olabilirsiniz. Ama gözü arkada kalmış sizinle ilgili ama hala sizden bir umudu var. Hala sizinle ilgili gelecekle ilgili planları var ama sizden haber bekleyen bir karşı taraf var arkadaşlar diyebilirim. Kalbinde ne var? Kalbinde bir mücadele ettiği bir dönem var arkadaşlar. Parayla ilgili ya da iş hayatıyla da ilgili bir mücadeleli bir dönem geçiriyor. Resmi daireyle de ilgili ya da bir mahkemeyle ilgili de bir konusu olabilir kişinin. Ya bu bir iş kapısı olabilir arkadaşlar. Bir kapı çıkmış çünkü. Yani bir iş kapısı olabilir ya da resmi daireyle ilgili bir kapı da olabilir bu. Yani ya da bir mahkemelik bir problemi olabilir kişinin. Resmi daire, resmi evraklarla da ilgili. Bununla ilgili belki içinde bulunduğu durumla bir mücadelesi var. Ve çok fazla çaba, efor sarf ediyor kişi bu durumu düzene sokmak için. Yani belki kişi boşanmaya çalışıyor. Belki geçmişte bir e, boşandıktan sonra da olabilir. Yani bu bir tazminat, bir nafaka davası olabilir. Ya da bir iş hayatı ile ilgili bir atanma süreci de geçiriyor olabilir kişi. Bununla ilgili resmi dairede bir mücadeleli bir dönem geçiriyor arkadaşlar. E, şu anki enerjisinde buradan gördüğüm kadarıyla. Evet. Yani yatmış düşünüyor bakın arkadaşlar ama e, siz de sanıyorum bu ilişkide biraz çok fazla kıskançlık çalıştırmış olabilirsiniz. Onu çok fazla kıskanmış ya da onu çok fazla böyle e, yani bir sıkışıklık alanına sokmaya çalışmış olabilirsiniz. Ya da kişi çok zaten egosu yüksek biri olduğu için bakın burada da ego çıkmış. Bir bağlanama problemi varsa eğer karşı tarafın arkadaşlar, kısıtlanmaktan çok da hoşlanmayan biri diyeceğim. O yüzden böyle yatmış oturmuş düşünüyor, böyle <clears throat> hayattan bazen kopuyor. Aslında karar vermeye çalışıyor. Ee, biraz böyle kendini mola vermiş. Hayattan biraz böyle sakinleştirmiş gibi kendi içine çekilmiş bir dönem geçiriyor. Ama çok fazla kıskançlık çalıştırdığınız için de arkadaşlar e, siz belki bir sadakatle ilgili ya da güvenle de ilgili karşı tarafa böyle bir problem yaşatmış olabilirsiniz. Bununla ilgili arkadaşlar hali hazırda düşünüyor kalben. Çünkü bu kıskançlık konularını hani çok da doğru bulmamış. O yüzden böyle onu çok sıkıştırdığınızı düşünüyor olabilir karşı taraf diyebilirim. Evet.
Tabii ki o kendi yönünü düşünmüş. Hep kendini düşünmüş. Yani karşınızdaki kişi hep kendi e, hayatını, kendi isteklerine önem vermiş. Belki size yeteri kadar size ne yapmasının gerektiğini bilememiş. Hep konular onun lehine ilerlemiş. Hep onun lehine ilerlemiş. Hep kendi yanını düşünmüş. Hep kendi tarafını düşünen bir karşı taraf olmuş arkadaşlar. Ve o yüzden de belki siz ondan istemeden de olsa bir ayrıldınız ya da arkanızı döndünüz veya iletişim anlamında bir kopukluk yaşıyor olabilirsiniz. Çünkü artık sizin ona karşı güveniniz kalmamış ve çok e, karşı tarafla da ilgili arafta kaldığınızda bir dönem geçiriyorsunuz. Çünkü karşı taraf arkadaşlar birçok zaman hep kendini düşünmüş, hep kendi kendine, kendini haklı olduğunu düşünmüş. Yani siz onu belki kıskandınız ama bunu kıskanma ya da güvenmeme konusunda aslında bir e, bir şeyler gördünüz belki. O yüzden de böyle bir şey yaşatıyorsunuz karşınızdaki kişiye. O size tam anlamıyla bir beklediğiniz bir açıklama yapamamış olabilir arkadaşlar. <clears throat> Ay bir yudum su içtim. Şimdi gelecekle ilgili kartlara bakalım. <clears throat> Gelecekle ilgili başarısız olmaktan korktuğu için sizinle ilgili bir iletişime geçmede bakın. Geçeyim mi, geçeyim, geçmeyeyim mi diye düşündüğü bir dönem geçiriyor. Çünkü geçmişte birçok konuda zaten ben bir şeyleri başaramadım. Karşımdaki kişiye bir şeyleri istediği gibi sunamadım ve ben başarısız oldum. Bakın kendi içinde düşünen, kendi içine çekilmiş, ne yapması gerektiğini düşünen bir karşı taraf var artık. Gelecekle ilgili başarısız olmak istemiyor. O yüzden de bu size tekrar adım attığına bakın iletişim kartı çıkmış burada, mektup. İletişim kurmak istiyor yeniden. Ama bu iletişimi kurduğunda da sizden toleranslı olmanızı bekliyor. Ondan yani <clears throat> o ne kadar veriyorsa o kadar almanızı istiyor. Hali hazırda yine kendi tarafını biraz düşünüyor arkadaşlar. Ama başarısız olmaktan ya da siz bir, size bir mesaj attıktan sonra karşılığında e, belki istediği gibi o mesaj olumlu almazsa bununla da ilgili başarısız olmaktan, ego yapma, ego, egosuna yenilmekten korkuyor arkadaşlar. Ama bir iletişime geçme, bakın o zaman engelleri kaldırma isteği bir iletişime geçme isteği olacak karşınızdaki kişiyle ilgili. <clears throat> Bakalım. Yani sizden aslında bu iletişimden sonra arkadaşlar, bu iletişimi kurduktan sonra yani ona karşı tekrardan böyle bir merhametli, bir şefkatli olmanızı istiyor. Yani ona biraz toleranslı davranmanızı istiyor olabilir. Siz uzun bir süredir arkadaşlar bekliyorsunuz. Belki bir şeyleri, bir konuları toparlasın diye. Bu belki bir yıla yakın bir süreç olabilir. Belki bir yılı aşkın bir süreç de olabilir arkadaşlar. Kişi hep böyle mantıksal kararlar alıyor. Duygularını hep bastırmış olabilir. Siz de artık sabrede sabrede bıkmışsınız. Bu sabretmekten artık bu E, onu karşı tarafı bekleme enerjisinden bakın oradan bir haber gelecek diye aslında böyle e, <clears throat> çok sabretmişsiniz. Yani olumlu bir haber ya da artık çok net bir cevap E, bu belirsizliğe karşı çok net bir artık karar verecek diye karşı taraftan çok fazla umudunuz olmuş. Ama artık beklemekten de sabır taşına dönmüşsünüz. Sabretmekten, o haberi beklemekten. Hep böyle kulağınız sanki e, telefonda ya da işte kapıda diyebilirim. Yani <clears throat> belki iletişim var kişiyle aranızda ama beklediğiniz net cevabı kişiden alamıyor olabilirsiniz. Yani ilişkinin ciddiye bağlanmasıyla ilgili olabilir ya da ileriye taşınmasıyla ilgili olabilir arkadaşlar. Biraz askıda bir süreç olmuş bir zamandır. Özellikle bir yılı, bir yıllık bir mevzu olabilir bu. Belki bir yılı aşkın da olabilir arkadaşlar. Bir birli bir rakam var burada. Ama iletişime geçtiğinde e, arkadaşlar sizden olumlu bir cevap bekliyor. O yüzden de böyle başarısız olmaktan korktuğu için de bu konuyu biraz askıya almış, uzatmaya almış gibi olgunlaşması gereken bir süreç var aranızda arkadaşlar. İletişim anlamında ama bakın engeller kalkıyor arkadaşlar. Haberleşme başlıyor artık. Bir paylaşma başlıyor ama bu paylaşım esnasında da sizden arkadaşlar bir merhamet bekliyor, bir şefkat bekliyor. Tekrardan onu anlamanızı bekliyor arkadaşlar diyebilirim. Bakın eyleme geçme başlıyor artık. Yatıyor yatıyor düşünüyor ya kişi. Artık yapmakla yapmamak arasında bakın kupa prensi çıkmış arasında da bu adım geliyor arkadaşlar. Bu haber size geliyor. Arada belki engel teşkil eden bir kadın figürü olabilir arkadaşlar ama tüm her şeyi geride bırakarak kişi tekrardan bakın size adım atmaya geliyor. Artık eyleme geçme isteği başlamış. Bakın burada bir haberleşme, buradan sonra da artık o olumlu cevabı sizden aldıktan sonra da arkadaşlar kişi eyleme geçmek için artık bakın pusuda bekliyor, yatmış. Eyleme geçecek. Karşınızdaki kişiyle iletişim anlamında engeller kalkacak arkadaşlar. Çünkü artık e, eyleme geçme, harekete geçme zamanı kişi için başlamış diyebilirim arkadaşlar. Bakalım o zaman bu inşallah bu bekleme süreci, askıdaki süreç bir an önce sizin hayatınızdan toparlanmış olur. Bir an önce arkadaşlar karşınızdaki kişi sizle haberleşirse siz de bir olumlu olarak onu karşılayın. Yani ilkten geldiğinde biraz nötr olun. Yani sinirliyseniz, öfkeliyseniz bile ona göstermeyin. Sonrasında bakalım kişi ne yapıyor, ne yapamıyor size bir göstersin arkadaşlar. Şimdi bu durumda ben Rumi'ye sormak istiyorum aslında. Bu durumda Rumi bize bir e, akıl fikir versin bakalım. E, karşı yani aklımızdaki kişiye karşı beni dinleyen taraf nasıl bir e, yol izlemeli diyelim, kartlara bir soralım bakalım. Beni dinleyen taraf için aklımızdaki kişiye biz nasıl davranalım arkadaşlar bakalım. Şimdi Beni dinleyen taraf karşısındaki kişiye nasıl davransın? Üç tane kart seçeceğim. Evet. Adaletli olun ama artık bir keskin bıçak gibi bir e, mantıklı bir karar alın diyor. Yani e, belki bu zamana kadar çok fazla e, duygularınıza yenildiniz. O yüzden de böyle aslında e, onu birden kesip atamadınız. Ama arkadaşlar adaletli olun diyor bakın. Bu bir terazi burcu kartı aynı zamanda. Yani adalet göstergesi. E, elinde de bakın terazi var burada kişinin. Siz de bir artık artıları, eksileri ya da kişi sizin için ne ifade ediyor onları iyi bir düşünün. Ve bundan sonra da artık keskin kararlı olun. Net olun. Karşınızdaki kişiye net olun arkadaşlar. Rumi bize böyle dedi. Bakalım şimdi ikinci. Evet. Net olduktan sonra arkadaşlar, ay çok güzel bakın yazmış. E, dinarların onlusu çıkmış. Saf altın ateşin kalbinde bile mutludur. Siz belki e, bu kadar olumsuzluklara rağmen bile hayat karşınızdaki kişinin, aklınızdaki kişinin hayatınızda olmasını bile her şeye rağmen istiyorsunuz. Mutlusunuz çünkü. Yani o bu zor bir ilişki içerisinde olabilirsiniz. Belki üçlü bir durum içerisinde olabilirsiniz. Belki e, hiç olmayacak gibi, gibi düşündüğünüz, mantığınıza ters gelen bir ilişkinin içerisinde olabilirsiniz ama her şeye rağmen kalbinizde bir mutluluk var. Bir tamamlanma isteği, bir bütün, bir aile kurma isteği var arkadaşlar. Tamamlanmak istiyorsanız da o yüzden netleşmeniz gerekiyor karşınızdaki kişiyle. Ve son olarak bakalım bir tane daha Rumi bize bir şey desin. Ay. Kader çarkı. Aklınızdaki kişi zaten o zaman kaderinizdeki kişi, nasibinizdeki kişi arkadaşlar. O yüzden diyor ki kart, ey seçilmiş olan sen kendi talihin ol. Bazen seçimler bizimdir arkadaşlar. Bu karar bizim. O zaman olumlu net bir karar alacağız kendimiz. Karşımızdaki kişiyle netleşeceğiz. Ve kader çarkı yeniden bizim lehimize dönmeye başlayacak. Bazen biz hayatımızda birçok şeyin böyle tıkanmış, bakın buradaki karttaki gibi tıkanmış olduğunu hissederiz. Belki beni dinleyen tarafların tarafında hayatı bir zamandır bir beklemede, işleri, belki ilişkileri iyi gitmiyor. Belki bir problemli bir dönem, tıkanıklık yaşadığınız bir dönem geçiriyor olabilirsiniz. Ama arkadaşlar bu kader çarkı çok güzel bir karttır. Ee, yine on rakamı var burada. Ee, bugün ne dedik? on ve on dokuz o zaman hep rakamlar arkadaşlar. Biz bir şeyleri e, olmuyormuş gibi hissettiğimizde bile aslında ilahi sistem, yukarıdaki yaradan bizim için o planı kurmuştur. Yani o sistem aslında yukarıda o saat bizim için işliyordur ama bazen e, biz e, onu çok daha hızlı işlemesini isteriz. Olumlu ya da olumsuz artık netleşmek isteriz. Ama arkadaşlar ilahi sistem sizin lehinize artık E, dönmeye başlayacak. Yeni sürpriz gelişmelere hazırlıklı olun. Çok güzel bir kart çıkmış. E, karşınızdaki kişi kadersel bağınız olan bir kişi, bundan emin olabilirsiniz. Karmik bir süreç yaşıyor olabilirsiniz ama nasibiniz size, eğer zaten nasibinizse, eğer ki beni dinleyen taraf, karşı taraf sizin nasibinizse mutlaka bir yol bulunacak sizin tekrar birleşmeniz için. Çok güzel bir kart çıkmış. Bununla da böyle kapatalım. Şimdi o zaman soru cevaplara gelelim. İlk sorunuzu sorun bakalım arkadaşlar, ya da tekrar hatırlayın. İlk soruya ne çıkıyor? Çevrenizdekilerden bu konuyla ilgili yardım alın diyor arkadaşlar. Yani bu sorunun cevabını belki siz çok içinizde bir şüphe, bir kaygı çalıştırıyorsanız birkaç kişiye ya da e, güvendiğiniz, eğer söyleyebileceğiniz, bu konuyu anlatabileceğiniz bir durum varsa onlardan da akıl fikir alın diyor kartlar. Birincisi bu. İkincisi, ikincisi için de e, bir uzlaşma. Yeniden arkadaşlar bir şeyleri gözden geçirin. İkinci soru için uzlaşma var. Bakın. Ay çok güzel bugün. İki tane, üç tane hatta adalet kartı çıktı bakın. Bir, iki, hem Rumi hem klasik deste hem de melek kartlarında arkadaşlar üç tane terazi var. Bakın. Karşılıklı olarak bakın belki e, kim ne istiyorsa birbirinizle ilgili bu konuları artık bir teraziye yatıracaksınız. Bununla da ilgili netleşecek bir süreç başlayacak. Sizinle ilgili arkadaşlar uzlaşmaya gidiyorsunuz. Ortak yol bulunacak arkadaşlar karşınızdaki kişiyle ilgili bir uzlaşma, e, yeniden böyle bir e, karşılıklı olarak e, karar alma dönemi başlıyor. Bununla ilgili uzlaşma var. Yani ikinci sorunun cevabı olumlu arkadaşlar. Uzlaşma diyor. Üçüncü soru içinde arkadaşlar güven. Biraz ilahi sisteme güvenin. Biraz akışa teslim olun diyor. Bir güvensizlik probleminiz de olabilir. Bakın zaten açılımda da bu çıktı aslında. Güvenle ilgili, sadakatle ilgili bir problem de yaşıyor olabilirsiniz. Belki e, karşınızdaki kişinin size ne kadar doğru söyleyip söylemediğiyle de ilgili bir durum yaşıyor olabilirsiniz. Ondan da belki iletişim anlamında bir aranızda bir soğukluk girdi. Güvenin diyor arkadaşlar. Bakın sınırsız bir güvenin. Yani bir bırakın, akışa teslim olun. Olacak olan zaten kaderimizdeki olacak. Akışa teslim olalım. O yüzden hem ilahi sisteme hem kendinize hem de karşınızdaki kişiye arkadaşlar bir güvenin. Bir rahatlayın, yani bir bırakın, şöyle bir akışa teslim olun arkadaşlar. Bazen çok özel açılımlar ama yani çok fazla, özellikle bayanlar çok fazla böyle bir e, acelelik çalıştırıyoruz. Yani lütfen arkadaşlar akışa bırakalım, akışa. Zaman her şeyin ilacı. O ilahi sistem, ilahi zaman geldiğinde zaten kadersel olarak Olacak olan karşımıza çıkacak. Bununla da ilgili çok güzel kart çıkmış arkadaşlar. Çok çok güzel. Umarım böyle de olur. Aklınızdaki kişiyle engeller kalkıyor ve alınıp kabul ediyorum. Ben sizin adınıza aklınızdaki kişiyle ilgili bir an önce inşallah kavuşur ve e, konuları ortaklaşa uzlaşarak çözersiniz diyeyim. E, beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı unutmayın. İnstagram adresim özlem ile tarot. Özel açılımlar için de arkadaşlar bana WhatsApp numaramdan ulaşabilirsiniz. Randevuyla çalışıyorum. Oradan e, randevuyla e, bana direkt ulaşıp randevu alabilirsiniz. Ama lütfen aramayın, yazılı olarak arkadaşlar. Yazılı olarak randevu alıyorum sadece. Görüşürüz.